Anne baba. Geçmişten bugüne farklı kültür ve farklı inançlarda bile anne ve baba hep ön planda tutulmuştur. İnsanın anne babasının yerini hiçbir şey tutmaz. Herkes için anne ve babasının değeri başka hiçbir şeyle ifade edilemez. Hepimizin çokça duyduğu, çokça söylediği bir hadisi şerif var. Binlerce kitap yazılsa bir anneyi bu kadar güzel anlatamaz. Cennet annelerin ayakları altındadır. Atalarımız ne güzel demiş. Baba himmet, oğul hizmet. Cenab-ı Hak kendi rızasını anne babanın rızasına bağlamıştır. Bu hakikati Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle haber verir. Allahu Teala'nın rızası anne ve babayı hoşnut ederek kazanılır. Allahu Teala'nın gazabı da anne ve babayı öfkelendirmek suretiyle celbedilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her fırsatta evlatlara anne ve baba için önemli ikazlarda bulunmuştur. Anne babaya yapılan her türlü iyilik için de Hz. Peygamber'in şu duası ne büyük bir müjdedir. Ana babasına iyilik edene ne mutlu. Allahu Teala onun ömrünü ziyadeleştirsin. Fransız sosyolog ve düşünür Emile Durkheim da ne güzel söylemiş. Hiçbir süs ve makyaj bir kadını analık sevgisi kadar güzelleştiremez. Çağlar değişse de hayatın merkezinde anne babalar her zaman vardır. Anne babasının hakkını da hiçbir evlat tam olarak ödeyemez. Çünkü anne baba bir evlat için çok şey ifade eder. Hiçbir evlat babasının hakkını ödeyemez. Şayet onu köle olarak bulur ve satın alıp azat ederse babalık hakkını ancak o zaman ödemiş olur. Bu nedenle Allah rızası için yapılacak hayır ve iyiliklerde öncelikli olarak insan anne ve babasını düşünmelidir. Sonrasında da en yakından uzağa doğru olacak şekilde bir silsile takip etmelidir. Maldan harcadığınız şey, ebeveyn, yakınlar, yetimler, fakirler ve yolcular için olmalıdır. Şüphesiz Allah yapacağınız her hayrı bilir. Anne babaya karşı evlatlar güzel sözler söyleyip hizmet etmeli, en ufak bir memnuniyetsizlik göstermemelidirler.
Rabbin yalnız kendisine ibadet etmenizi ve ana babaya iyilikte bulunmayı emretmiştir. Eğer ikisinden biri veya her ikisi senin yanındayken ihtiyarlayacak olursa onlara karşı öf bile deme, onları azarlama. İkisine de hep tatlı söz söyle. Onlara rahmet ve tevazu kanatlarını ger ve Rabbim onlar beni küçükken merhametle yetiştirdikleri gibi sen de onlara merhamet eyle de. İsra Suresi 23 ve 24. ayetler. Bir annenin evladına karşı duyduğu şefkat ve merhamet sadece insanlarda değil, bütün canlılarda gözlenen bir davranıştır. İşte geçip giden şu fani alemde bize anne ve babamızda olduğu gibi her şey onu, Allah'ı anlatıyor.